Bağırışıp çağrışmak yok. Kedi köpek gibi birbirinizi tırmalamayacaksınız. Geç odaya. Geç.
Lan var ya. Sen yat kalk benim babama dua et. Sen yat kalk Cemre'ye dua et. Yoksa senin bütün dişlerini dökmüştüm.
Kuzey, sakin ol.
Lan sen ne adi, ne aşağılık, ne şerefsiz bir adamsın lan. Her olayı nasıl kendine yontmaya başarıyorsun lan bu kadar? He? Şerefsiz dingil.
Şş, bağırma oğlum, bağırma ya.
Lan bana niye yalan söyledin sen?
Evet, yalan söyledim çünkü kalsaydın senin için kötü olacaktı.
Ben bu kadar enayi miyim lan bundan sonra senin için senin için diyeceğin laflara inanacağım? Çakal. Benden bu kadar mı çok lan?
Bak burada kalsaydın ortalık daha beter karışacaktı.
Kuzey,
Lan kıvırma oğlum, kıvırma. Adam gibi söyle oğlum bana. Benim derdim seninledi. Adam gibi söyle bana bunu.
Ben seni korumak için yaptım bir kere salak herif.
Bak şimdi korumaya çalıştın diyor bana. Bak şimdi...
Oğlum! Bir dakika ya. Evet, gitmeni istedim. Çünkü Barış'ı yaralayanın Simay olduğunu öğrendim. Duydun mu?
Ne? Simay mı? Ne diyorsun lan sen?
Bu evdeki üçüncü kişi Simay'mış.
Ne Simay'ı lan? Sen ne Simay'ı lan? Ne diyorsun oğlum sen?
Barış'ın sevgilisiymiş. Bunlar beraberken o gece gitmiş Cemre'ye. Barış Cemre'ye saldırmış da Simay da Cemre'yi korumak istemiş. Ondan sonra senden korkusundan da savcıya falan gitmeden kaçmış gitmiş. Ben de onu bulmak için bekledim. Öğrenseydin zapt edemezdik işte seni. Anladın mı?
Gerçekten Simay mıymış?
Evet, Simay'mış. Ha, Burak Çatalcalı'yı öldürmek isteyen de Barış'mış. Bak bunu öğrendiğimi söyleseydim hiç zapt edemezdik seni.
Yavaş gel, dur hele, yavaş gel, dur.
Üstelik bunu da Deniz'den öğrendim. Gidip sorabilirsin kendisine.
Dur ya. Dur ya, dur. Şunu bana tane tane bir anlatsana.
Sen adamın uyanıklılığına bak ya. Aklı sıra bizi dolandıracak. Şu basitliğe, şu tamah ettiği şeye bak. Tam kendine yakışanı yaptı, tam. Gerizekalı. Kendi kuyusunu kazdı. Ben bile daha iyisini yapamazdım yemin ediyorum. Ya Can, gerçekten çok sağ ol. Yani sayende bir asalaktan kurtulduk ya. Sağ ol.
En çok Banu için kızıyorum Güney'e. Onu hayal kırıklığına uğrattığı için.
Ya.
Melda olayını da bilmiyordum, yeni öğrendim.
Annem de Banu da biliyormuş meğer. Bu ayıp o gidince kapanır diye susmuşlar. Ya gerçekten Can, sen gözünü açmasaydın bu pislik devam ediyordu bizi uyutmaya. Sağ ol.
İnşallah Banu bu durumdan en az hasarla ayrılır.
İnşallah. Banu'nun yeni hayatı asıl 10 gün sonra başlayacak. Boşandığı gün. Bu sefer işini şansa bırakmazsın umarım. Hala onunla ilgilendiğini biliyorum.
Zaman diyorum Barış. Zaman. Banu'nun en çok şu anda ona ihtiyacı var. Duygusal açıdan alacağı her karar yanlış olabilir.
Barış Bey savcılıktan geldiler efendim.
Neden?
Simay Can'ın yeni ifadesi doğrultusunda yeniden ifadenize başvurulacakmış.
Hadi ya.
Bu kararımı hiç profesyonel bulmayabilirsin. Haklısın da. Ama hayatımı temize çekiyorum.
Güney'den sonra sıranın bana gelmesi enteresan.
Senin de bir taraf olduğunu düşünüyorum. Yaşananlarla hiçbir alakan olmasa da seninle çalışmamız zor olmaz.
Ben de zaten haftalar öncesinde Barış Bey'e ayrılmak istediğimi söylemiştim. Ama kendisi izin vermemişti.
Şimdi şartlar tamamen değişti. Bu Barış'ın da kararı artık.
Bu saatten sonra zaten ben de kalmak istemem.
Başarılı bir iş kadınısın. Bundan sonra da böyle devam edeceğinden eminim. Bize katkıların için çok teşekkür ederiz.
Ne diyeyim, herkes için hayırlısı.
Bu hikayenin yenilmeyenleri Kuzey ile Cemre oldu galiba.
Galiba.
Artık hiçbiri umurumda değil. İntikam peşinde değilim. Sadece eski hayatıma dönmek istiyorum.
Ben yapamadım, umarım sen yaparsın. Hoşça kal.
Hoşça kal. Barış? Barış!
Sorun yok.
Can, ne oluyor? Barış'ı nereye götürüyorlar?
Simay. O gece Barış'ın yanında kendisinin olduğunu söylemiş.
Kendi aracımla gelmek istiyorum.
İkna et Venüs. Eğer Barış Burak'la el ele verecek kadar korkuyorsa sakladığı daha büyük bir suçu var demektir.
Ne yani? Ferhat da Barış'ın öldürdüğünü mü söylemek istiyorsun?
Aynen öyle. Ya?
Bunun hukuki olarak hiçbir geçerliliği yok.
Neden?
Çünkü gizlice ses kaydı almak zaten kanun dışı. Üstelik burada sadece şüpheler üzerine konuşuluyor.
Ama yani Barış Burak'a bütün hisselerini devretmiş. Yani sonuçta korktuğu bir şey olmasa milyonlarca liralık hisselerini devretmez yani. Sonuçta bir sus payı var yani. Bunu kanıtlayamaz mıyız?
Ama gene de araştırılabilir değil mi?
Yani somut bir delil olmadıktan sonra hiçbir anlamı yok.
Yani bu Barış bütün bu olayı organize ettiyse eğer, o silahı da arabaya koyan kendisi. Öyle mi?
Evet. Ferhat'ı da o öldürdü. Sizi ayırmak için de Simay'ın suçunu Cemre'ye attı işte.
Sen biliyordun değil mi lan? He. Sen biliyordun, bana söylemedin değil mi?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Niye benden sakladın lan bütün bunları?
Bu kozu zaten Cemre için kullanacaktım. Seni de ortalık sakinleşene kadar beladan uzak tutmak istedim. Hepsi bu.
Lan beladan uzak tutmak istemiş.
Barış'ın pisliklerini ben zaten ortaya dökecektim. Simay'ın da parası bitince beni arayacağını biliyordum zaten ama bir süre bekledim işte o yüzden. Hepsi bu.
Bir dakika ya. Bak senin söylediklerine inanmıyorum, duydun mu beni? Tek bir kelimesine bile inanmıyorum.
Ya biliyordum ki.
Neyi biliyordun lan? Neyi biliyordun? Neyi biliyordun?
Bırak!
Neyi biliyordun lan?
Oğlum bırak iyice anlatsın.
Ya neyi anlatsın ya? Neyi bırakayım daha neyi anlatsın? Gözünü sevdiğim. Yok ona zart demiş, yok buna zurt demiş. Yazmış hikayeyi, sallıyor işte gözümün içine baka baka. Yok Barış'mış, yok Simay'mış, yok bilmem neymiş. Bana ne oğlum artık Simay'dan? Bana ne Simay'dan? Gitmiş <laughs> kenefte bulmuş. Bana ne?
Cemre'yi hapse attırdı ama sizi ayırmak için.
Sen de üstüne tüy diktin. Onu yapamadığını kalktın yapmaya çalıştın.
Lan ben sizin aranızdaki engelleri temizledim. Gerizekalı. Bir kafana sok şunu.
Lan bana bak bana.
Oğlum Allah
Bırak dedim, bırak.
Bir dakika bir.
ya. Ya.
Bak. Sana şu tırnağım kadar güvenmiyorum. Duydun mu beni? Şu kestiğim tırnak kadar güvenmiyorum. O banulardan gittin, tekmeyi yedin. Ne? O tekmeyi yedikten sonra kuyruğunu da pıstırıp bizim yanımıza tıpış tıpış geldin. Baktın ipliğin orada pazara çıkıyor. Baktın orada yapmış olduğun bütün çapraz işler belli oldu. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi geldin bizim tarafımızı tutuyorsun. Lan tamam ben kabul ediyorum. Ben hadi sinirli bir adamım. Sen bana bilerek anlatmadın bunu. Lan yanında komiser var. Komisere niye anlatmıyorsun bunu?
Lan sana iyilik yapan da kabahat.
Senin iyiliğin buysa kötülüğünden de Allah korusun.
Dediklerim tek tek çıktığında sorarım ama hesabını sana.
Sen merak etme. Sen merak etme. Ben herkesten önce ne olup bitiyor ben çıkartacağım ortaya.
Kuzey nereye?
İşim var.
Kuzey.
İşim var.
Kuzey.
Bırak komiser. Ne Simay, ne Barış, ne de bu. Bu işin içinde bir iş var.
Ya tamam merak etme, ben peşindeyim zaten bu işin.
Sen bırak, ben Deniz'i bulup konuşacağım kendim.
Hiç yorma kendini boşuna. Geçen hafta yurt dışına çıkış yapmış.
Nereye?
Londra'ya.
Allah kahretsin ya.
Tamam merak etme, ben Türkiye'ye girer girmez karşısına çıkacağım zaten onun.
Herkese yine benden daha çok inanıyorsun değil mi?
Çünkü benim için bir şey yapmadığını biliyorum. Benim için bir şey yapmadığını biliyorum. Buna adım kadar eminim. Anladın mı beni?
İyi, o zaman o Deniz'i bulduğunda sor, o fotoğrafları kim için istemiş, ne için istemiş diye söyler o sana. Kendimden çok kimi düşündüğümü ona sor. Her şeyi seni korumak için yaptığımı biliyor, o söyler sana.
Sen merak etme, ben ortaya çıkarırım o her şey neyse. Ben onu ortaya çıkarırım. Sen takma kafana.
Öğren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.